Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda.
Hiç düşündün mü? Eskiden markalar bu ünlülerle milyonlarca insana ulaşıyordu. Şimdi ise aynı etkiyi influencerler yaratıyor. doksanlar ve iki binler televizyon reklamlarının altın çağıydı. O zamanlar sosyal medya yoktu ama markalar bu ünlülerin güvenilirliğini ve otoritesini kullanarak insanlara ulaşıyordu. Ve sonra dijital devrim başladı. Artık televizyon izlenmiyor. Herkes sosyal medyada. Tıpkı doksanlardaki ünlü reklamlar gibi influencerlar da bir ürünü viral yapabiliyor. Markalar bir ünlüye milyonlar yatırmak yerine takipçileriyle birebir bağlantı kurabilen influencerları tercih etmeye başladı. Ve işte buradayız. Bugün markalar artık en çok influencer marketinge yatırım yapıyor. Bir TikTok videosu ya da bir YouTube videosu televizyon reklamlarından çok daha fazla satış getirebiliyor. Influblog olarak bu gücü nasıl kullanacağını sana öğretiyoruz. Yanlış influencer seçimi yapma. Markanı nasıl büyüteceğini öğrenmek için bizi takip et.
Cola Turka.
Co- no, that's coffee.
Oh.
Cola Turka is what you want.
Cola Turka. Check, please.
Bendensi.
Huh?
Bendensi.